Sayın Başkan, bir futbol sever olarak ve milli takımı federasyon başkanı olmadan önce tabii ki takip eden bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bugünkü Macaristan eşleşmesi için yorumunuz nedir? Eler miyiz? Futbol sever olarak soruyorum.
Ya Macaristan'ı eleriz.
Yani sahaya bakın diye soruyorum.
Yani bizim Macaristan'ı eleriz. İstediğimiz kurallardan bir tanesiydi. Takım çok daha büyük işler yapacak, ona inanıyorum. Yani. Sadece Macaristan'ı elemek değil. Biz biliyorsunuz okyanuslar geçtik, ırmakta boğulduk Karadağ'da. Çok talihsiz bir yer. Yani orada da direkt A Ligi'ne çıkacaksınız ama orada önemsediğimiz bizim Dünya Kupalı elemelerini oynamadan bir bonus cebinize alıyordunuz. Playoff şansı elde edecektik. Cenab-ı Allah nasip etmedi. Herhalde playoff'larla uğraşma diyor.
Direkt devam et.
Direkt Dünya Kupası'na git. Cenab-ı Allah nasip eder. Biz oyuncu kardeşlerimize inanıyoruz.
Galler Karadağ maçları İbrahim Hacıosmanoğlu için hayal kırıklığı mıdır? İkisi beraber toplam 180 dakika.
Yok, ben Galler maçında arkadaşlara da söyledim. Daha önce iki maçın sonucunu da söyledim maçtan önce.
İki maçın sonucunda.
İki maçın sonucunu da söyledim arkadaşlara.
Ama tersten oldu galiba biri.
Yok, ikisi de tuttu da Galler Karadağ değil. Ondan önceki İzlanda Galler maçlarını.
Ha. Ne oluyoruz dedim ya.
Şimdi Galler maçını ben 0-0 hayal kırıklığına uğratmadı beni. Yani. Kazanmak istiyorduk tabii ki ama o da berabere kalmanız da yani Karadağ'dan oynayacaksınız yani orada konu kapanmış gibi geliyor insana ama olmayacak şeyler oldu. Yenildik. Yapacak bir şey yok. Dünyanın sonu değil ama oyuncu kardeşlerimiz inanıyoruz.
Evet.
Onlar çok şeyi başaracaklar.
Sayın Başkan, ıhlamur içmenizi rica ediyorum. Sizden stüdyonun <laughs> moderatörü olarak rica ediyorum.
Olur. Olur.
İçiniz ıhlamur.
Olur.
Şimdi arkadaşlar bu Niksic, yani maçı oynadığımız Niksic ile ilgili olarak ya bu sahada top mu oynanır? Evet, patates tarlası, çamur deryası falan diye eleştiriler oldu. Ben de döndüm sevgili Ceyhun Kazancı'ya sordum. Ya bunun prosedürü nedir? Ceyhun'un verdiği yanıtta diyor ki zemin konusu zaten Karadağ Federasyonu bile değil, UEFA'nın sorunu. Çünkü Karadağ Podgorica'da maçlarını zemin kötü olduğu için Niksic'i alıyor diye yanıt aldım. Doğru mudur? Herhalde doğrudur değil mi?
Evet, doğrudur. Orada asıl başkentteki sahanın zemini çok kötü olduğu için UEFA değiştirdi yeri. Oranın zemini de maç oynandığı saatteki gibi değildi.
İyiydi diyorsun.
Yani öğleden sonra yani öyle bir yağmur
Siz gittiğinizde yağmur var mıydı başkan?
ben gittiğimde yoktu ya. Öğleden sonra başladı yağmur.
Hı.
Yani öyle bir yağmur yağıyor ki bardak dökülür gibi yani. Zaten zemini tarla gibi yaptı. Bunlar da mazeret değil yani. Bizim orada çıkacağız, yeneceğiz yani.
Çıkacağız, yeneceğiz.
Sonuçta Karadağ'dan oynuyorsunuz.
Ligde, grupta hiçbir puanı yok. Bir gol atmış. Yol kazası olarak kabul edeceğiz. Kardeşlerimiz bunu Dünya Kupası elemelerinde telafi eder. Hep beraber onun gururunu yaşarız.
Evet. Sayın Başkan, 19 Temmuz'da 18'de seçildiniz, 19'da göreve başladınız. Ben saydım, 127 gün oldu. Çalışma temponuz, arzunuz nasıl? Bu tartışmalar sizi yordu mu? İlk günkü motivasyonunuzda mısınız? Şu andan bahsetmiyorum. Başkanın şu anda yorgun olduğu zaten görülüyor. Motivasyonunuz güçlü mü hala? Temponuz iyi mi?
Motivasyonumuz güçlü. Bir de yani toplumun teveccühü zaten bizi otomatikman motive hale götürüyor. Ben bugüne kadar işlerimden bu kadar ilgilenmedim. Sabah 9, akşam 5, 6 mesai yapıyoruz. Arkadaşlarımızla beraber. Evet, çoğu yönetim kurulu arkadaşımız da öyle. Tabii bir şeyleri düzeltmek için uğraşıyorsanız zamanını ayıracaksınız. Bugünkü halime bakmayın işte seyahatlerden geldik. Bir de sizin kuru fasulyenin de etkisi var. Biraz fazla, fazla yedik. Bilmiyorum, arkadaş espri yapıyor. Uyutmak için içine bir şey mi koydunuz diye. <laughs>
Yok, yayında ayıltırız dedik.
Ya işte ayılacağız zaten, ayılırız zaten de. Motivasyonumuz iyi. Çalışma azmimiz de iyi.
Yani Riva'ya giderken arabada ben bu işi niye yapıyorum dediğiniz oluyor mu başkan?
Yok. Onun dediğim an zaten benim bu işi bıraktığım andır.
Bırakın diyorsun.
Yani böyle pişmanlık duyduğun yerde zaten görev yapamazsın, o koltukları da işgal etmenin bir manası yok o zaman. Yani bizim tek derdimiz var. Toplumdan bu kadar teveccüh görüyorsanız Cenab-ı Allah orada doğru işleri yapmak nasip etsin bize. Onun için de çok çalışmamız lazım. Ekip olarak da çalışmamız lazım. Hiçbir zaman o azmimden bir kaybımız yok yani.